Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümüyle tekrar karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ben de daha yeni öğrendim. Ve çok meraklıyım arkadaşlar. Öncelikle şöyle size şimdi bana bir tane harita verdi Abdü ve beni buraya götürdü. Şurada bir tane ev varmış. O eve gitmemiz gerekiyormuş. Bu ne diye geçiyor? Ne? Orman keşifi yani. Bunu şuradan alalım. İki tane var bende. Her neyse arkadaşlar. Bu da daha sonra gideceğimiz yer. Bu da okyanusmuş. Her neyse arkadaşlar. Ona geçelim. Hemen video. Şu anda arkadaşlar beni böyle bir yere ışınladı. Bana 64 bir stek havai fişek. 16 tane de zümrüt verdi. Bir tane okyanus haritası bile bir tane orman haritası verdi. Öncelikle ben orman haritasına geldim. Orman haritasını açalım. Şimdi hemen buradan gidelim arkadaşlar. Çok merak ediyorum acaba nereye gideceğiz? Arkadaşlar yani Abdü verene kadar ben buranın olduğundan bile haberim yoktu. Ben sadece okyanusun altında gizli bir şey olduğunu zannediyordum. Ama arkadaşlar meğersem bunun içinde de varmış. Bak, acaba Crewmate'de mi gitsek ya oraya geldiğimizde? Zaten çok kolay da oynuyorum arkadaşlar. Sizi de sık boğaz etmemek için bu arada. Bunu diğer elime alalım. Arkadaşlar çok merak ediyorum bu arada, hayatımda hiç gitmedim. Yani yaklaştık. Arkadaşlar orada bir tane bina görüyorum. Yoksa karışık. Karışıksa. Arkadaşlar inşallah olur bu arada. Ama şu anda crewmate olacaktım. Bunu bir sabah yapacağım.
İster kendileri bilsin, isterse muhalefet bir talebi çerçevesinde olsun. Bana kalırsa AK Parti seçimleri alabilecek bir gücü olduğu sağlayacak. Büyük parti olarak sağlayacak. O anlamda
<laughs> Hiç kimse ne gördünüz, ne bildiniz, ne bildiniz. 3 maymun. Arkadaşlar galiba buranın girişi kapalı ya.
MHP'nin tavrı derken aslında MHP'nin kurumsal tavrından ziyade milletvekilinin tavrının ne olduğu önemli. O milletvekili kurullarında tartışma geçmişte bizim olduğumuz zaman öyle bir şey olmadı. Yani devletin nasıl bir çıkış yapacağını tabii ne konuşulmuyor muydu?
Şu anda
Bir bilgim dahilinde öyle bir şey olmadı. Yani hiç olmadı.
Karar
Hiç olmadı onu söyleyemem. Yani
Öncelikle buraları araştırıyorum. Yalnız yani iyiymiş.
Aktif siyaset yaptığım sürece
Oğlum Abdi meşale niye vermiyorsun ya?
nasıl bir çıkış da gelecek, nasıl bir kafasında bir siyasi strateji vardır, ben onları kestiremiyorum.
Arkadaşlar obsidyen adası diye bir şey varmış.
Çok da kestirilebilir bir şey de değil o anlamda. Ani şekilde.
Abi Abdi o yüzden bana şey verdi.
Çatlak var mı?
Kazma. Arkadaşlar Abdi bana elmas kazma vermişti.
Şu anda
Ben o elmas kazmayı atmıştım.
öyle bir çok fazla bir çatlak havası yok. Yani çünkü MHP milletvekillerinin her biri işte Cumhurbaşkanı'na övgüler düzerek konuşuyor.
Meğersem bunun için mi arkadaşlar? Şimdi geri aldım bu arada, atmıştım çünkü.
Şey, Milletvekillerine yansımış bir şeyi bu çok fazla ben
Ama hava bir günde değişiyor.
Oğlum bir de şey mi alsam lan?
Desek ya böyle olmuyor.
Şuradan meşale alalım ya.
Tavrı değişiyor. Ben gördüm.
Maalesef her partide öyle bir şey yok.
Yani
Meşaleyi de atmıştım ben.
olmuyor dediği zaman milletvekilleri ağız oluyor.
Tamam arkadaşlar, bundan böyle Abdü'nün verdiği hiçbir şey atmıyoruz.
Peki Sayın Bahçeli'den böyle bir sürpriz bekliyor musunuz gerçekten? Yani Cumhur İttifakı'nın dağılacak
Arkadaşlar bunu çok dengeli kullanmamız lazım çünkü pislik aldım. Abdü bana iki istek vermişti ama arkadaşlar etkili olmasın diye.
öncesi gibi bir
Bir tane istek aldım, bu yüzden biraz etkili kullanmam lazım.
Olabilir.
Arkadaşlar obsidyen odasını bulamadık diyelim.
Olmaz değil.
Ben Crewmate'e geçer bulurum onu. Sıkıntı değil.
O
Arkadaşlar.
devletin gidişatı
Ay Crewmate demişim. Aynen doğru, Crewmate'e geçeceğiz zaten.
seçim dediği anda
Yukarıya bakmadan hemen bir şey olabilir. Şu tarafa da bakalım arkadaşlar. Burada da birkaç tane şeyler var.
MHP'nin destek vermemesi durumunda mecliste bir çoğunluğu yok. Kalır mı mesela? Dolayısıyla o durumda çıkış kaçınılmaz olur.
Ben niye hala bunu elimde taşıyorum lan?
Şu anda
Gözüme böyle bir şeyler görüyorum. Bu ne?
yani böyle bir çıkış yapacaktır izlenimi doğurmuyor. Doğrusu. Değil. Ama bundan sonra neler yapılacağını bilmiyorum.
İçi boş.
Kaç tane daha mesela
İçi boş.
30 bir şeyin bulamaması durumunda da
İçi boş. Olmadan herifler sandık odası yapmış.
Peki
Sandıkların içleri boş.
yani
Yani arkadaşlar büyük ihtimalle bu sandıkların içleri de boştur. Hiç bakmayacağım. Buradan bunu alacağım.
Erken seçim kararı
Yoluma devam edeceğim.
yani çünkü bakın Mevcut uygulama tarzıyla ilgili bir sorun. Yani bir yapıya baktığınızda soğuk ne yapıyor? Biliyor musunuz? Dolar bir lira şu. Niye? Çünkü hatta Erol Kılıç ya yani yapacaktan dolar bir lira şu enflasyon prodüksiyonu çok daha iyi. Enflasyondan çok daha iyi. Az çok mevcut ekonomiyi biliyorsunuz ve şunu da size söyleyeyim. Yani ekonomiyle ilgili konularda Türkiye erken seçim kararı alsın, gelecek toplantıda çoğunluk onun yapar. Peki şimdi bu yapı sürdürülebilir bir yapı değil. Bakın bu yapı şeffaf bir yapı değil. Bu yapı istişareye dayalı bir yapı değil. Bu yapı uzlaşıcı bir yapı değil. Yani bu yapıda bir araya oturup bakın. Şimdi
Arkadaşlar şimdi
yani
oğlum, niye hiçbir şey bulamadık?
icraat yapacak bir motivasyon yok mu?
Ne bileyim yani. Normalde buradan bir şeyler çıkar falan.
Günlük personeli çok iyi onlara kalmadı.
Arkadaşlar belki çok kolay oynuyoruz diyedir.
Daha
Orası boş. Belki
yani
zaten çizilmiş ya. Bu ne? Arkadaşlar hiçbir şey bulamadık iyi mi ya? Ha burada bir sandık. Evet, evet. Ne olacak yani ya? Bir lale olur belki içinde yani. Arkadaşlar bu arada size çok dürüst olayım. Ben buraya tam nereden geldim? Daha sonra arkadaşlar bu evin yakınlarına durdum. Oradan direkt videoyu başlattım. Yani ben bunun için bir saatimi falan verdim. Bir saatimi bu gereksiz bir şey için mi verdim? Bence gereksiz deyip geçmedim. Onun sayesinde bir daha buraya gelmeyeceğimizi öğrendim. Hepsi attığın suçu ya. Oğlum hiçbir şey bulamadık ya.
Ben aşağı iniyorum.
Oğlum şu gizli odayı da bulamadık.
Makarnayı hallediyordum.
Arkadaşlar ben size söyledim. Bulamadım. Crewmate'e geçer. Onu ben bulurum ama dedim.
Pastayı da yapıyorum. Şey kurabiye. Kahve kurabiyesi. Ne? Kahve kurabiyesi. Ben yaparsam.
Evet arkadaşlar burada bunlar hep çöp.
Yarın pandispanya yapacağım. Cumartesi beraber pasta
Görüşürüz arkadaşlar. Eğer bulursam. Buldum mu lan obsidian'i?
Benim yaptığım kurabiye aşırı basit bir şey.
Ha yok ya arkadaşlar.
Malzeme yok ama bunun malzemesi var.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Pudra şekeri, biraz.
Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.